Altılı Masa şimdiye kadar ortak bir paydada buluşup ortak bir karar verememişken Batı'nın durdurak bilmeden masaya destek vermesi sizce de garip değil mi? Neden bir tane Cumhur İttifakı'na destek yok? Sorulması gereken asıl sorular bunlar. Cevaplara hazır mısınız? Türkiye'de herkesin günlerce, aylarca düşünmesi gereken çok önemli bir konu var. Batı'nın tamamı medyasıyla, siyasetçisiyle, yazarıyla, çizeriyle Türkiye'deki seçimde altılı masanın kazanması için neden kendini yırtıyor? Sorusuna cevap bulmak zorundayız. Siyonist patronu olan Guardian bile seçime aylar olmasına rağmen binlerce kilometre öteden niçin altılı masaya kavga etmeyin, birleşin çağrıları yapıyor? Neden bunu vazife ediniyor? Niçin bu ekranlarda aydınım diyen insanlar tarafından tartışılmaz? Niçin altılı masanın bir üyesine, destekleyenine bu sorulmaz? Aslında ortada altılı masa yok. Daha fazlası var. Masanın altında sandalyede oturanların ayaklarını dürten bir HDP var. FETÖ sosyal medyadan yağdırdığı muazzam destek ile o masada oturuyor. Twitter'dan İmamoğlu'nu aday gösterin, şöyle hareket edin, böyle kararlar alın diye çağrı yardırıyorlar. O masada Avrupa'da var, Amerika'da var. İki sandalyesi olan Batı, Erdoğan'ın gitmesi için tüm imkanlarını, aklını, fikrini, medyasını, elçilerini, fonladığı sivil toplum örgütlerini, kullanışlı tüm elemanlarını seferber ediyor. O yüzden bana göre ortada onlu masa var. Batı'da aman Erdoğan kalsın, onlu masa sakın kazanmasın, ey Cumhur İttifakı birleşin, kenetlenin diye çağrı yapan bir tane medya, siyasetçi, uzman, stratejist var mı? Yok. Peki ama neden? Bunun cevabı Erdoğan düşmanı Batı'nın zaman zaman yaptığı açıklamaların içinde yatıyor. Amerika'da Dışişleri Bakanlığı yapmış, hatta başkanlığa aday olmuş bir isim bile Türkiye büyüyor ama trajik olarak diyerek artık söz dinlemediğimizi anlatıyorsa tabii ki Erdoğan düşmanı olacaklar. Kendi silahımı kendim üretirim dersen adamı öldürürlerdi bunlar. Yüzlerce defa suikast girişiminde bulunup bunu asla başaramadılar. Avrupa'nın enerji vanasını merkez olmaya hazırlanarak eline almaya hazırlanan bir Türkiye onları çıldırtıyor.
Dünyadaki her krizde masa kuran ülkenin Türkiye olması onları delirtiyor. Asya'dan Afrika'ya, Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'ya her yerde Türk rüzgarının esmesi, yumuşak gücümüzün şaha kalkması, yerli ve milli silahlarımızla tam bağımsızlığa gitmemiz, Akdeniz ve Karadeniz'de enerji rezervlerinin fışkırması ve daha birçok neden Batı'yı Türkiye'ye bağımlı hale getiriyor. Çıldırmasınlar da, delirmesinler de, zıvanadan çıkmasınlar da ne yapsınlar? Tabii ki onlu masa kazansın diyecekler. 20 yıl öncesine kadar bu ülkede istedikleri gibi at koşturup istediklerini hiç zorlanmadan yaptırıyorlardı. Küçücük bir arzuları bu ülkede emir olarak algılanıyordu. Generallerimizi Washington otellerinin toplantı salonlarında ağırlayıp Türk ordusundaki 20 yıllık terfilerin nasıl olacağını bile onlar ayarlıyordu. O toplantıların düzenleyicisi Siyonist bir Amerikalıydı. Adı Michael Rubin'di. O toplantıların birini yarıda kesip otel lobisine gelen Türk gazetecinin yanına koşmuş, "Sizin generallerle görüşüyoruz, nereden öğrendin toplantı yaptığımızı?" diye sormuştu. Konuşmamak kaydıyla içeride 20 yıllık Türk Genelkurmayı terfi planını yaptıklarını söylemişti. Darbeciydi. 15 Temmuz'da darbecilere övgü ve destek yağdırmıştı. Türkiye'de laiklik elden gidiyor diye ABD'ye müdahale çağrıları yapıyordu. İsrail'in çıkarları için yırtınan bir neokondu. Karargahlarının bulunduğu gökdelenin alt katında da FETÖ'nün vakfı vardı. Talimatları bir üst kattan gönderiyordu. Bazen de alt kattakini çağırıp FETÖ'yü öven makaleler yazıp eline tutuşturuyordu. FETÖ de alt kattaki vakfından kendilerine ait internet sitelerine girip yayınlıyordu. İşte bu Siyonist mikser darbeci Michael önceki gün bir tweet attı. Erdoğan, Türkiye senden kurtulacak dedi. Michael, Türkiye'de muhalefetin kazanmasını isteyenlerin başında geliyor. Böyle bir arzusunun olması da çok doğal. Çünkü eski günlerini özlüyor. Generaller Washington'a ayağına gelir. Otel lobilerinde Türk ordusunu kimler yönetecek o karar verirdi. Şimdi Türkiye'de hakkında darbeye yardımından yakalanma kararı var. Adam tasfiye oldu. Türkiye'deki gücü ona Amerika'da prim yaptırıyor. Pentagon ve CIA onun evinden çıkmıyordu. Şimdi beş para etmez bir zavallı durumunda. Ne kapısını çalan var ne de FETÖ'cüler dışında arayan. Türkiye'de muhalefetin kazanmasını Michael istemesin de kim istesin? Soyadı da Rubin, iyi mi? Yedirmek anlamına geliyor. Git nereni kime yedireceksen yedir. Tasfiye Michael. Türkiye'de senin gibi zevzekleri artık yemiyorlar.
Yeni bir durum ortaya çıktığında bu kimin işine yarıyor diye bakmak lazım. Yerel mahkeme Ekrem İmamoğlu'na hapis cezası verdi. Siyasi yasak istedi. Şimdi böyle bir durumda siz olsanız ne yaparsınız? Üst mahkeme de onaylarsa hapse girme ve siyasi hayatınızı noktalama durumunuz var. Kahrından, üzüntüden, dünyadan kopar insan. Ancak bakıyoruz Ekrem İmamoğlu çok mutlu. Meral Akşener daha mutlu. Sanki sevinçten havalara uçacaklarmış gibi bir İmamoğlu Akşener'e sarılıyor, bir Akşener İmamoğlu. Onları bu halleriyle izlerken, Saraçhane konuşmalarını dinlerken, yaşasın hapis kararı ve siyasi yasak diye neredeyse sevinç naraları atacak zannediyor seyreden. Bu ne mutluluk, bu ne zevkten dört köşe olma hali diyesi geliyor insanın. Görüntülerde çak beşlik yapıyorlar. Yayınlanmayan ve göremediğimiz bölümlerde göbek attılar mı, halay çektiler mi bilmiyoruz. CHP'li bazı arkadaşlarla konuştum dün. Çok mutlulardı bu mahkeme kararını. Çok iyi oldu dediler. Ekrem İmamoğlu'nun reklam ve seçim kampanyasının en büyük mimarlarından biriyle de muhabbet ettim dün. Süper bir karar, muhteşem oldu. Dinledi mi Saraçhane konuşmalarını dedi. Ekranlarda tarihi fırsat diye konuşan CHP'lileri görünce şaşkınlığım daha da arttı. Hatta FETÖ'cüler bile Twitter'da sevinç çığlıkları atıyor. Bundan sonra nasıl bir yol haritası izlenmesi gerektiği konusunda tavsiyeler yağdırıyordu. Almanya'da gezerken Meral Ekrem sana darbe yaptılar diyerek Kemal Bey'e acele dön çağrısı yapanlar bile vardı. Hatta Ekrem İmamoğlu'na şizofren dediği iddia edilen Canan Kaftancıoğlu bile Saraçhane'deydi. Ekrem İmamoğlu'nun yanında zoraki de olsa gülücükler dağıtıyordu. Allah Allah, muhalefet ne kadar mutluydu böyle. İnsan şaşkına dönüyor. Bir önceki seçimde gel bakalım Muharrem'le dalgalanan siyasetimiz Saraçhane buluşmasında Meral Hanım sayesinde kaybolma Ekrem'e dönüştü. Meral Hanım'ın kaybolma Ekrem'i, Kemal Bey'in gel bakalım Muharrem'ini adeta gömdü Saraçhane'de. Saraçhane at takımları ve at arabası koşumları yapan yer demektir. Bu ülke İngiliz elçi İstanbul'a gelip tren istasyonunda at arabasına bindiğinde karşılama töreni düzenleyen CHP'lileri gördü. O CHP'lilerin organize ettiği karşılama töreninde tren istasyonuna getirilen gençler arabanın atlarını çözdü. Atların yerine geçerek Taksim'e kadar sevinç çığlıkları atarak arabayı çektiler. At takımı oldular. At arabası koşucusu olmak için birbirlerini ezdiler. Neydi bu İngiliz elçisine at olabilme aşkının derinliklerinde yatan muhabbetin nedeni? At takımları ve at arabası koşumları yapan, yer anlamına gelen Saraçhane'de mutluluk mitingleri düzenleyen Ekrem İmamoğlu da İstanbul'a kar yağdığında ortadan kaybolmuştu. Boğaz'da İngiliz elçiyle rakı balık yaptığı ortaya çıkmıştı.
Çok önemli bir görüşme diyordu Ekrem İmamoğlu. İstanbul'da milyonları yollarda mahsur bırakan afetten daha önemli olan buluşmanın derinliklerinde yatan neydi? Hiç açıklanmadı. Sonrasında kenara itildi Ekrem İmamoğlu. Altılı masaya Cumhurbaşkanı olarak oturmak istiyordu. Büyük hayali vardı. Ona sandalye koymayı bırak, kapıdan içeri sokmadılar. Kemal Bey video konferans yoluyla konuşma başına 20 bin dolara anlaştığı Amerikalı danışmanı Profesör Rifkin'i izleyerek adaylıkta gövde gösterisi yapmaya çalışırken kaybolma Ekrem, kaybolma korkusuyla harekete geçti. Yabancı elçileri topladığı bir yemekte. Senin Amerikalı Rifkin'in varsa benim de elçilerim var diyerek meydan okudu.